Herkese merhaba. Bu hafta çok yorulduk. Biraz dinlenmeye karar verdim. En azından 2-3 gün. Son gelen mesajlara bakıyorum. Ben de klasik otomobil restore etmek istiyorum. Ben de alıp toplamak istiyorum diyen arkadaşlar var. Tavsiyem gerçekten günümüzde çok toplamaya değecek ve düzgün toplanmalık, toplanabilecek kondisyonda bir araba olmadığı müddetçe toplanmışını almanız hem daha az maliyet, daha ucuza gelecektir, hem de alın teriniz, emeğiniz boşa gitmeyecektir. En önemlisi de zamanınızı boşa harcamayacaksınız. Çünkü şu an toplanmalık ortalama bir otomobil, Amerikan otomobili için söylüyorum, çok fazla oynanmamış 1 milyon TL, yani 25 bin dolarlarda filan. Bunun revizyonu, aksesuarlarının tamamen baştan yenilenmesi ve kaporta boya gibi işçilikleri filan en az bunlar da 25 bin dolar tutacaktır. Yani totalde 50 bin doların üzerine çıkarsınız ama altına inebileceğinizi sanmıyorum. 2 milyona da alınabilecek çok güzel araçlar var. Belki bütçenizi biraz daha arttırırsanız daha iyi bir araç bile, daha böyle bulunmaz, daha nadir, nitelikli bir araç alabilirsiniz. Ama kesinlikle ucuz diye çürük bir araba alıp ya da hatları bozulmuş, genetiğiyle oynanmış bir araba alıp toplamaya kalkmayın. Yüksek sadakatle toplamanız çok zor olacaktır. Benim aracım daha önce hiç sökülmemiş, toplanmamış, yani boya bile yok araçta olduğu için işimiz biraz daha kolay ve zaten bu yüzden toplamaya karar verdik. Bu yüzden almaya karar verdik. Umarım amacınıza, istediğiniz şeye ulaşırsınız diyorum. Hoşça kalın.